Yıldız çiçeği Asteraceae, papatyagiller familyasının Dahlia cinsi bitkileridir. kırka yakın türlerinin tümünün anavatanı Meksika ile Kolombiya civarlarında, Amerika kıtalarının orta bölgesidir. Yıldız çiçeğinin has türlerinden başka sayısız kadar çok hibritleri, kültivarları türetilmiştir. Farklı çeşitlerinin çiçek büyüklükleri, çiçek şekilleri, renkleri ve gövde uzunlukları da farklıdır. Yıldız çiçekleri, fotoğraf, Gardening Know How nokta com. Genel özellikler. Yumrulu bitkilerdendir. Elverişsiz mevsimlerde toprak üstü kısımları tamamıyla kurur. Anavatanında genelde uzun ve kurak geçen sıcak mevsimde toprak üstü kısımları kuruyup yok olur. Yağışlı mevsimde yumruları yeşerir ve süratle büyürler. Ülkemizde ise kışın toprak üstü kısımları kurur gider. Kışın toprak altında dinlenen yumrularının kış soğuklarına dayanıklılıkları azdır. yedi dereceye kadar problem olmaz. En fazla on iki dereceye kadar soğuk olan bölgelerde kışın üstlerini kuru yapraklar, sığır gübresi ve toprak karışımı ile örtmelisiniz ki donarak ölmesinler. İlkbaharda havalar ısındıkça yumrulardan çıkan filizler sıcağın etkisiyle çok hızlı gelişir. Yıldız çiçeği türleri ve kültivarları sadece çiçek şekilleri itibarıyla bile on bir sınıfa ayrılır. Aşağıdaki bilgiler yıldız çiçeklerinin ortak bakımı ile ilgilidir. Yetiştirme, bakımı. Bazı yıldız çiçekleri küçük yapılıdır ve tohumdan kolayca yetişirler. Birkaç ayda çiçek açarlar ama bunlar da yumruludur. Her yıl tekrar tekrar tohumlarla uğraşmaktansa yumruları koruyarak her yıl daha çabuk ve daha kısa sürede çiçek açmalarını sağlayabilirsiniz. Toprak her türlü toprakta yetişse de, eğer en iyisini istiyorsanız yıldız çiçeği suyu iyi süzdüren ve biraz asitli toprakları sever. Bahçe toprağınız uygun değilse ponza taşı katarak süzdürebilirliğini ve havadarlığını arttırın. Uygun torf topraklardan katarak asitlilik kazandırın. Saksıda yıldız çiçeği kökleri serinde olması şart. Bu yüzden elinizden geldiğince kocaman büyük saksı kullanın. Tam saatlerinin tepe güneşinden yaz boyunca tam koruma sağlayın. Saksıda toprak olarak sadece torf toprak kullanın. Saksıda yıldız çiçeği yetiştirmede gübrelemeyi şu sayfadaki gibi yapmanız lazım. Saksı bitkilerine hayvan gübresi nasıl verilir? İlkbaharda yıldız çiçeği yumrularını ekimi ilkbahar ve yaz boyunca günde en az beş saat güneşe ihtiyacı var. Nereye ekeceğinize buna göre karar verin. Bahçeniz yeterince güneş almıyorsa yıldız çiçeği yetiştirmekten vazgeçin. Yumruları dikmeden önce açtığınız çukurun toprağını yanmış sığır gübresi ile karıştırın. Yumruları yirmi santimetre derine gömün. Sonra güzelce sulayın.
Destek değnekleri, dahliyalarınız bodur. Minyatür çeşitlerden değilse büyümelerini beklemeden önce hemen yanlarına birer değnek dikin. Büyüdüklerinde bağlamanız gerekiyor. Yoksa kolayca devrilebilirler. Dalları dipten kırılabilir. Sulama. İlk sulamadan sonra toprağı iyice kurumadıkça bir daha sulamayın. Ta ki filizlerin dışarı çıktıklarını görene kadar. Ama toprak tamamıyla kuruyorsa ve hiç yağış yoksa elbette sulamak gerekir. Sonra boyları on beş santimetreyi geçene kadar az sıklıkta sulamaya devam edin. Bundan sonra haftada bir iyice bolca sulayın. Çok sıcak günlerde daha sık sulamak gerekir. Yıldız çiçekleri sıcakta çok hızlı büyür. Malçlama ve dip gölgeleme. Yıldız çiçeği güneşten ısınan toprakta iyi gelişmez. Ayrıca gelişmekte olan dallarının alt kısımlarının gölgede kalması gerekir ki gelişim verimli devam etsin. Bunun için hem malçlama yapın hem de çok dallı, çok yapraklı gelişim sağlayın. En iyi çözüm aşağıda çoğaltma kısmında anlattığım bölme işini pek yapmamalısınız. Veya üç yumruyu bir arada ekin. Böylece çok sayıda dallar bir arada, bol bol yaprak vererek gelişirler ve birbirlerini gölgelerler. Malçlamaya gelince, en etkilisi kalın ve geniş ağaç kabuklarıdır. Bütün bunları yaparsanız yaz sıcaklarında bol bol çiçek açar durur. Ama yapmazsanız yazın gitgide kötüleşeceklerdir. İlkbahar, yaz bakımı. Yalın kat çiçekli bir dahlia türü boyları on ila on beş santimetre olunca tepelerini koparın. Böylece daha çok çiçek açar. Fakat bu tavsiye baharda erkenden gelişmeye başlayanlar içindir ve Mayıs'tan itibaren hiçbir tepe kırpması yapmamalısınız. Büyük çiçekler elde etmek için her sap ucunda bir tomurcuk bırakıp diğerlerini koparın. Tekrar tekrar çiçek açması için çiçekler solar solmaz kesin. Yıldız çiçekleri çiçek açtıkları zaman gübre şerbeti verirseniz toprak altındaki yumrular gelecek yıl için daha iyi güçlenirler. Vazo için çiçekleri sabah erken saatlerde keserek alın. Bir gün açıkta beklemiş, kloru gitmiş su kullanın. Vazoda bir hafta kadar dayanır. Suyunu her gün değiştirmelisiniz. Kışın ne olacak? Şiddetli dondurucu soğuktan fena zarar görür. Yumruları kış boyunca iyi korumanız gerekir. İstanbul gibi ılıman iklimli yerlerde yumrular kışın toprakta kalabilir. Kışın don tehlikesine karşı yıldız çiçeklerinin olduğu yere toprağın üstüne kuru yapraklar artı eski sığır gübresi artı saman artı talaş karışımı yaymak gerekir. Kışları daha sert geçen yerlerde yumruları sonbaharda sökün. Sonra oldukça soğuk ama dondurucu olmayan, kuru bir yerde ilkbahara kadar saklayın. Yumruları karton veya tahta kutu içinde vermikülit, perlit, dere kumu veya talaş içinde tutmalısınız. Yıldız çiçeği nasıl çoğaltılır? Çoğaltma, üretimen çok yumruları bölmekle olur. Yıldız çiçeği yumruları birbirlerine ince uzantılarla bağlıdır. Bu yumrulardan filiz gözleri iyice belirgin olanlarını keserek ayırın. Ayırma işinin en iyi zamanı kış sonudur. Gerçi sonbahardan itibaren yapabilirsiniz. Ayırmak için mutlaka filiz gözü olan parçaları seçin. Çünkü bunların filizlenip büyümeleri kesindir. Hatta tek bir yumru bile eğer birden çok filiz gözleri varsa o gözlerim sayısınca keskin bir bıçakla kesip bölebilirsiniz.
Bu dilimli usul kökçeliği çeşitlerindendir. Bunu bitki tam uyku dönemindeyken yapmalısınız. Yani Kasım sonundan Şubat sonuna kadar. Tohumla daha üretebilirsiniz. Fakat her yıldız çiçeği tohum vermez. Tohum verseler de aynısı olacağını beklemeyin. Melezdirler. Tohumdan üretirseniz farklı renk ve şekillerde çiçek açarlar. Büyük yapılı yıldız çiçeği çeşitleri ilk yıl çiçek açma olgunluğuna gelmezler. İlk yıl özellikle yumru oluşturmaya çalışırlar. Aslında bu her çeşit yıldız çiçekleri için geçerlidir. Zararlıları, hastalıkları. Yıldız çiçeğinin başlıca büyük düşmanları salyangozlar ve sümüklü böceklerdir. En büyük zararları da dallar henüz küçük ve körpe iken olur. Kulağa kaçan böcekleri çiçek tomurcuklarının içinde tahribat yaparlar. Yaprak bitleri neden bazıları yıldız çiçeklerine musallat olabilir. Bunlardan en tehlikelisi kırmızı örümcekler ve son derece küçük yapılı örümcek bitlerdir. Yaprak bitlerinin tahribatları sonucu yapraklarda renk bozukluğu olup bunu da mantar hastalıkları takip eder. Gereksiz yere sulamalar, rüzgarsız yerlerde akşam sulamaları yüzünden külleme ve mildiyo benzeri hastalıklar oluşur. Pek esintili olmayan bahçeleri güneş alsalar bile yıldız çiçeklerine uygun değildir. Böyle bahçelerde yıldız çiçeği yetiştiriyorsanız sulamaları sabahla arasında yapmalısınız ve aşırıya kaçmamalısınız. Sadece çok gerektiği zaman sulayın.